Omuzlar kulaklardan uzak. Göğüs kafesi açık. Omurga uzun. Kaşlar, iki kaş arası. Alın çok rahat. Ve nefesin derin, takip et. Alışınla karnında. Devam etsin göğsüne, omuzlara kadar yükseldiğini hissederek. Verdiğinde ise usul usul bırakarak, yavaş yavaş önce karın, sonra göğüs olmak üzere hiç acele etmeden. Farkındalıkla büyük, derin nefesler alıp, farkındalıkla sakin, dingin nefesler vererek, nefesin sesiyle beraber, nefesle, ritimle, uyumla kalmaya başla. Ve bu sakinliğin, sessizliğin içinde dikkatin sadece bedenin içinde hareket eden nefesle, hareketsiz, sabit bedende. Yavaş yavaş, sanki dalgalar dindikçe sular nasıl çarşaf gibi dümdüz bir görüntüye gelir. Senin için de bu böyle. İçerideki dalgaların sakinleştiğini hisset. Nefesin dinginliği, yumuşaklığı. Bu sabit görüşe ulaştığını hisset. Ve şu anda burada kendinle baş başa, sessizliğin içinde, merkezliğin içinde, kendine açtığın alanla, kendine daha net, daha derin, daha geniş bir bakışla bakabilmek adına sabahın dinginliği, sessizliği bu net görüş için yardımcı olsun. Derin, yumuşak nefeslerle her verişinle biraz daha sabitlendiğini hissederek.
Ve burada bu sakinliğin içinde hayata karşı net bir bakış, geniş bir bakış sunabilmek için burada olduğunu hatırla. Görüşün genişliği, zihnin genişliği. Ve bu anlamda aksine şu anda belki hayatta karşılaştığın ya da şimdi zihninde canlanan, seni daraltan, sıkıştıran bir sorun varsa bu sorunun zihninde belirmesine izin ver. Senin için zor veya seni daha o sıkışık hislere götüren bir durum. Sorunu ya da durumu teşhis ettikten sonra, onu belirledikten sonra, şimdi bir süre sadece onun kendisiyle, ona verdiğin isim ve tanımla baş başa kalarak, ona verdiğin isim ve tanım, sakin ve dingin, sessiz ve yumuşak oturuşunun içinde, zihnin sana hatırlattığı bir sorunla baş başa. Bu sorunun şimdi başka birisinin sanki başına geliyormuşçasına üçüncü tekille tanımlayabilir misin? Mesela karnım ağrıdı demekten ziyade onun karnı ağrıdı, o bu yüzden acı çekti gibi.
Kendine ait tanımladığın bu durumu, tüm cümlelerini, tüm olaylarını zihinsel olarak üçüncü tekilden anlatabilir misin? Sanki başka birisinin başına geliyormuş gibi. Birine anlattığın bir hikaye. Üçüncü tekil uzaklaştıkça içeriğinin nasıl değiştiğini gör. Bakış açısı benden ona değiştiğinde hikayenin nasıl değiştiğini gör. Ve şimdi aynı sorun, teşhis ettiğin, tanımladığın o durum, buna dair olabilecekler, onun bıraktığı izler ya da geçerliliği. Bu bir haftalık süreç adına düşün. Bir hafta sonra bu sorun aynı gücünde mi? Zihnin daha genişlesin. Bir ay sonrayı düşün. 16 Ocak. Aynı sorun aynı tanımda mı? 6 ay sonrasını düşün. Mayıs ya da Haziran. İçeriği nasıl değişti?
Bir yıl sonrayı düşün. 2024'e girmeye yakın bir zaman. Aynı sorun hala aynı mı? 10 yıl sonrayı düşün. Yıl 2032. Şimdi neler oldu? Hala onu aynı derinlikte hatırlar mısın? Hatta onu hiç hatırlar mısın? Zamanın öğretmenliğini kendine sunduğunda bu deneyimden sana kalan meyveler ne olabilir? Bu sorun sana bir yılda, 5 yılda, 10 yılda hangi deneyimsel zenginlikleri katarak ardında kalmış olabilir? Sana ne öğretebilir? Sana ne öğretebilir? Bulunduğun evden bir kuş gibi yükseldiğini hisset. Apartmanın tepesinden oturmuş bu meditasyonu yapan, zihnindeki bu sorunla oturan sen. Onu dışarıdan gördüğünü hisset. Hayal et. Sanki çatının tepesine yükseldin, gökyüzünden kendine bakıyorsun. Biraz daha yüksel. Yan apartmanları da, yan apartmanların içinde onca insanı da gördüğünü hayal et. Her bir apartmanda yaşayan onlarca insan. Her birinin sabah telaşesi veya uykudalar hala. Biraz daha yüksel. Tüm mahalleyi gör. Onlarca bina. Her bir binanın içinde onlarca insan.
Biraz daha yüksel, mahallelerle birlikte şehrin bir kısmına dair. Yavaş yavaş karanlıkta evlerini aydınlatan insanlarla ışıl ışıl şehir. Uyanan yüzlerce kuş, canlı, sabahın seherinde. Daha yüksel. Bütün şehir artık hiçbir insanı göremeyecek kadar. Sanki bir uçak yüksekliğinde, yükseklerde. Daha yüksel. Bütün neredeyse coğrafya, Türkiye'nin hepsi, yanındaki diğer kıtalar ve belki artık uzayın derinliklerinde dünyayı, o küçük mavi noktayı öylece görebildiğin bir noktada. Şimdi sorunun nerede kaldı? Tekrar yavaş yavaş yaklaşmaya başla. O küçük mavi noktadan yaklaşırken bulutların içerisinden sanki geçerek uzayın derinliklerinden tekrar kıtaları gör. Ülkenin coğrafyasını gör. Kendi şehrine doğru yaklaş. Apartmanlar ve tek bir apartman ve yeniden içerisine odanın yerleştiğin tüm bu yolculuk başladığın andan bu zamana tekil bir bakıştan daha geniş, daha bütüncül bir bakışa, eşit değere sahip tüm diğer insanlarla, eşit değere sahip tüm diğer canlılarla bu yeryüzünde paylaştığımız hayat daha geniş, sanki bir kuş gibi baktığımda bu hayata, korkunun, hüsranların, sorunların nasıl değişebildiğini gör.
Bu tanımladığın sorun ya da durum senden başka hiç tanımadığın insanlara dair bütüne nasıl hizmet eder? Bu varoluşta herhangi bir şey tesadüfi olabilir mi? Bu tanımladığın sorun ya da durumun senden başka tüm canlılarla, cansızlarla bir aradalığında o bütüne nasıl hizmet eder? Geniş bakışla, kapsayıcı bir bakışla baktığında aynı olaya isminin nasıl değiştiğini gör. Belki sorun artık bir şans. Kapalı gözlerinle genişleyen, büyüyen bir bakış açısıyla kendine, olanlara, duygularına bakabilme ihtimali ve şansı açtığın için kendini tebrik et. Ve bu geniş bakışla bir süre daha kendinle baş başa kalmaya devam et.
Çok büyük, çok derin, çok geniş bir nefes al. Karnın dolsun, göğüs kafesin genişlesin, omuzların büyüsün. Çok yavaş, çok sakin, usul usul vererek. Bir tane daha. En derin, en büyük, en geniş nefesini al. Daha yavaş, daha sakin, daha sessiz vererek. Aldığın sıradaki nefes, parmaklarını minik minik oynat ve usulca avuçların temas etsin, baş parmaklar kalbinin üzerine yerleşsin. Kalbindeki tüm hislerin sana bu genişlikle, derinlikle hayata bakışı sunması için başını hafifçe düşürerek zihnin bu genişliği sana mümkün kılması için bir büyük derin nefes daha alıp çok sakin, yumuşak vererek usulca ellerini, kollarını rahatlatarak hazır olduğunda gözlerini açarak.